Merhaba, bugün sizlere Transmission Line kabinlerle neden bu kadar çok uğraştığımı anlatacağım arkadaşlar. Transmission Line kabin nedir? Diğer kabin tiplerine göre avantajları, dezavantajları nelerdir? Bunlardan size biraz bahsetmek istiyorum. Kanalımı izleyenler biliyorlardır. Son dönemde özellikle Transmission Line kabinlere takmış durumdayım. Tabii bunun bazı sebepleri var. Şimdi videoyu izledikten sonra bunu daha iyi anlayacaksınız. Peki Transmission Line kabin veya bir kabine niye ihtiyaç duyuldu? Aslında biraz da oradan başlayalım diyorum videonun en başında. En teorik bölümden başlayalım. Bir kabine ihtiyacımız var mı yok mu? O kabinin özellikleri bize ne sağlıyor? Buradan oraya doğru gidelim. Şimdi her şeyden önce bir müzik sisteminde bir kabin yapmaya kalktığımızda elimizde bir hoparlör olması lazım. Evet, şu anda benim elimde tuttuğum gibi bu Parvus'un <laughs> minnoş ama güçlü <laughs> sürücüsü, hoparlör sürücüsü. Bununla çalışmak kolay olduğu için bunu size örnek olarak <laughs> elime aldım şu anda. Başka bir amacı da var. Biraz sonra onu da göreceksiniz. Evet, şimdi bir kabin neden ihtiyacımız var? Biz bu hoparlörü şeyde çalıştırsak, ne derler, müzik sinyalini verdiğimizde çalıştırsak bu zaten bize ses üretiyor. Peki o zaman neden benim kabine ihtiyacım var? Şundan dolayı, biz buna sinyali verdiğimizde ne oluyor? Hoparlörün membranı ileri geri giderek hem ön tarafında hem arka tarafında ses üretmeye başlıyor. Burada ses ortaya çıkıyor, ses duymaya başlıyorsunuz ama bu seste bir eksiklik oluyor, bir gariplik oluyor. Bunun nedeni de hoparlörün ön tarafından çıkan seslerle arka tarafından çıkan seslerin aslında birbirine ters fazla olmaları. Yani dalgalarının birisi sinüste yukarı doğru gidip aşağı inerken öbürünün aşağıdan yukarıya doğru çıkması ve bu iki dalganın da bir araya geldiğinde birbirini yok etmesi. Yani önden çıkan ses, arkadan çıkan ses yandan da birbirine boşlukta birleştiği zaman aslında ürettiğimiz sesin çoğunu yok ediyor. Şimdi bunun şeyi yok. Fiziksel olarak bunu engellemenin bu şekilde bir hoparlörde bir yolu yok. Engellemenin yolu bu hoparlörün arkasından çıkan sesleri veya önünden çıkan sesleri, yani bir tarafından çıkan seslerin öbür tarafından çıkan seslerle ilişkisini kesmek. Bunu yapmanın en kolay yolu da bir kabinin içine oturtmak. Tabii şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hiç kabin kullanmadan bir duvar, mesela bu odayı varsayın. Bu duvarın arkası boşluk. Bu duvara bir delik açıp bu hoparlörü taksam arkasından çıkan sesler dışarı gidecek. Ön tarafından çıkan seslerse odaya gireceği için çok ideal bir hoparlör kabini yapmış oluyoruz aslında. Kabin evin kendisi oluyor, içeri doğru <laughs> sesi vermiş oluyor. Ama bunun daha pratik yolu tabii ki bir arkasını kapatacak şekilde bir kabinin içine koymak hoparlörü. Kabin tiplerinden bahsedersek de temel kabin tiplerinde öncelikle ilk yapılan En kolay kapalı tip kabinler var. O da nedir? Düz bir kabinin üzerine bir delik açıp hoparlörü yerleştiriyorsunuz. Ne oluyor? Arkadan çıkan sesler ortama yayılamadığı için önden çıkan sesler yeterli güçle dışarıya şeyi veriyorlar, sesi iletiyorlar. Bunun biraz daha gelişmiş modeli, gelişmiş demeyelim de farklı bir modeli olarak kapalı tip kabine küçük bir delik açıp o delikten çıkan frekansları eğer ayarlayabilirseniz ona da <laughs> bas refleks kabin deniyor. Bunun avantajı şu oluyor. Kabinin içinde oluşan enerjinin bas bölgesindeki sesleri o delikten dışarı saldığınızda hem bas bölgeyi rahatlatmış oluyorsunuz hem de hoparlörün çalışma dinamiğini biraz daha rahatlatmış oluyorsunuz. Bu da bas refleks tipi kabinler oluyor. Bunun yanında şimdi size bahsedeceğim transmission line kabinler var. Bir yöntem de bu. Nasıl yapıyoruz transmission line'ı arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Bir tane boru alıyoruz ve hoparlörümüzü bu iki tarafı boş tabii borunun, açık. Bir tarafına hoparlörümüzü yerleştiriyoruz. Arka tarafı açık oluyor. Şimdi bu bir transmission line olmuş oluyor arkadaşlar. Ne oluyor? Önden ben bunun içinde sesi oluşturduğum, bu hoparlörde sesi oluşturduğumda hem ön tarafta ses oluşuyor. Arka taraftan oluşan seslerse bu borunun içinden geçerek şey yapıyorlar. Arka taraftan ortama tekrar yayılıyorlar. Ne oluyor? Ben önle arka seslerin arasını açıyorum ve birbirlerine olan etkisini değiştiriyorum. Transmission line'ın aslında tam olarak ne yaptığını şimdi birazdan anlatacağım. O sayede de bu bizim için bir avantaj oluyor. Bu arada transmission line içine bu dış arkadan çıkan ses karakteristiğini değiştirmek için böyle bir sentetik veya doğal yün koyduğumuzda bunun yünün miktarı, yoğunluğu da bizim arkadan çıkan sesi ve bu transmission line'ın çalışma şeyini, akordunu yapma şansı veriyor bize. Peki şimdi yanımızda burada bir tane transmission line kabinimiz var. İşte son dönemde <laughs> yaptığım kabinlerden bir tanesi. Bugüne kadar izleyenler biliyorlar, 4 tane farklı tip üzerinde çalıştım. Bunlardan aslında iki tanesi bu boyda, pardon 3 tanesi bu boyda, bir de küçük boy var. Peki bu şimdi kabin şeye benzemiyor, boruya benzemiyor. Nasıl peki bu kabinde bir boru var içinde? Bir tünel var diyelim esasında. Bu kabini arkasını çevirdiğimizde bakın gördüğünüz gibi bir portu var. Bu port aslında bir boru veya tünel görevi görmesini sağlıyor bu kabinin. Nasıl ki bu şey port aslında bu kabinin içinde katlanmış bir tünelle ön taraftaki hoparlöre bağlanıyor arkadaşlar. Böyle olduğu zaman bizim işte biraz önce size gösterdiğim gibi o boruyu biz burada oluşturmuş oluyoruz. Buradaki o tünelin yapısı, uzunluğu da bizim transmission line kabinimizin işte çalışma frekansını ve benzerlerini şey yapıyor. Ne derler? Belirliyor. Peki transmission line kabin bize burada nasıl fayda sağlıyor? Yani kapalı kabin, bas refleks veya buna göre baktığımızda aradaki çalışma prensibi açısından ne fark var? Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Biz bu kabini çalıştırdığımızda kabin ön tarafta ses üretmeye başlıyor. Ama aynı zamanda arka taraftan da tünelin içine sesimiz yayılıyor ve arka porttan dışarı çıkıyor. Ama bu çıkarken biz bu tünelin boyunu öyle şekilde ayarlıyoruz ki ve içine koyduğumuz şeylerle, dolgu malzemeleriyle o tünelin içindeki sesin davranış şeklini öyle bir ayarlıyoruz ki arkadan çıkan ses öndekiyle aynı faza geliyor. <laughs> Ne oluyor böyle olduğu zaman? Bizim o ses bizim normaldeki sesimizi destekler hale geliyor. Aynı bas reflekste olduğu gibi. Ama bunun bas refleksten bazı avantajları var. Ondan da birazdan bahsedeceğim. Dolayısıyla biz arka tarafın enerjisini kullanarak bu hoparlörün ürettiği sesin niteliğini arttırmış oluyoruz. Ama bunun yanında bir şey daha oluyor kabinin içerisinde. Transmission line kabinin içerisinde. Bu sesin fazının yönünü değiştirirken, ki bunu içine koyduğumuz şeylerle yapıyoruz. Hem şeyle, tünelin uzunluğu hem de yün malzemesiyle. Aynı zamanda şeyde transmission line kabinin içindeki fizikten dolayı, yani fizik kurallarından dolayı bunun içinde yayılan sesler bazı duran dalgalar oluşturuyorlar. Duran dalgalar biliyorsunuz sesin olduğu her ortamda oluşan o fiziksel büyüklükle ilgili dalga boyundaki seslerin ortaya çıkması, birbirini güçlendirmesi veya zayıflatması ile ilgili bir şey. Ama buradaki önemli olan şey, biz tünelimizi öyle ayarlıyoruz ki bu duran dalgalardan en alt frekansta oluşan şeyi, duran dalga tepeciğini bizim bas frekansımızı, bas sesimizi güçlendirmek için kullanıyoruz. Örneğin bu kabin 40 Hz'e ayarlanmış durumda. 40 Hz'deki duran dalga tepesini, o rezonans tepesini şeyi güçlendirmek için kullanıyoruz.
Bu alt basları güçlendirmek için kullanıyoruz. 40 Hz'in üstünde 80 Hz'de ve bunun üst şeyleri çarpan harmonikleri de şey yapıyor. Aslında içeride oluşuyor. Fakat mesela o şeyle kabinin üstünde hoparlörün durduğu yer ve içindeki yün malzemenin şeyiyle, yoğunluğuyla oynayarak, miktarıyla oynayarak biz ikinci tepeyi minim düşürüyoruz. Ondan sonra üçüncü, dördüncü, beşinci tepeler var. Diyelim ki 80 Hz'den sonra 160 Hz'de, 320 Hz'de, 200 Hz'lerde başka harmonikler var. Bunları da tünelin içinde hem tünelin uzunluğu hem de tünelin içine yerleştirdiğimiz şeyler, yün malzemeler bunları sönümlüyorlar. Sönümledikleri için de diyelim ki bizim bu tünelimizin arka tarafından çıkan ses frekansı işte 40 Hz'e ayarladığımızda 40 Hz'in biraz altına da çıkıyor. Mesela 30 Hz ile 200 Hz arasında buradan ses çıkıyor ama gittikçe düşen seviyede. Yani bizim için önemli olan orada 30-40 Hz'de işte 100 Hz'e kadar olan bölgenin güçlendirilmesi amacıyla biz bunu kullanmış oluyoruz. Tabii burada şimdi de birazcık, yani işin fiziği böyle. Birazcık karışık konulara girdim ama anlatmam gerekiyordu. Peki Transmission Line kabin iyi güzel de bize ne fayda sağlıyor baktığımızda? İşte bu tünelden bahsettik filan falan. Burada genellikle Transmission Line kabinler ürettikleri basın niteliği, bas seslerin niteliğinin daha yüksek olması, bas seslerinin oranının da biraz daha yüksek olmasıyla biliniyorlar. Bu nasıl sağlanıyor? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi bütün kabin tiplerine baktığımızda bas seslerle ilgili konuşacağım şu anda. Her kabin tipinin bas frekans cevabının alt baslara doğru indikçe, daha derin baslara doğru indikçe verimi düşüyor arkadaşlar. Yani kapalı tipteki kabinler diyelim ki frekans cevabı üst frekanslardan böyle geliyor, zamanla böyle düşüyor. Benzer şekilde geliyor, bas refleks de bu şekilde düşüyor. Ama bu düşme esnasındaki yaptıkları eğim farklı farklı oluyor. Buna roll off deniliyor İngilizcesinde. Yani o frekans cevabının yavaş yavaş düşmesine roll off deniliyor. Bu roll off'ta en yavaş düşen kapalı tipteki kabinler. Ama daha önce başlıyor düşmeye. Yani geliyor diyelim ki 20 kHz'den geliyor, geliyor, geliyor. İşte 200 Hz'e, 150 Hz'e geldikten itibaren yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Aşağı doğru gidiyor. Bunun iyi yanı var bir taraftan, bazı iyi yanları var. Bir taraftan da bazı kötü yanları var. Bas reflekse baktığımızda bas refleksin eğrisi de 20 kHz'den başlıyor. Böyle geliyor, geliyor.
Düşüyor ama daha hızlı düşüyor. Yani şeyde ne derler, kapalı tipteki kabinde şöyle düşerken bas reflekste şöyle düşüyor diye düşün. Daha hızlı, daha hızlı tepeden düşüyor gibi oluyor. Bunun avantajı ne? Bas refleks kabin daha alt frekansları daha fazla üretebiliyor bu şekilde. Kapalı kabine göre. Şey nasıl yapıyor? Transmission line kabin nasıl yapıyor? Transmission line kabinin eğrisi ikisinin arasında. Şeyden daha geç düşmeye başlıyor kapalı kabinden ama bas refleksten biraz daha erken düşmeye başlıyor. Ama bu yaptığınız ayarlarla o eğriyi de ayarlayabiliyorsunuz ve buradaki avantaj şu, şeyin bas kalitesi bas refleksten daha yüksekken bas kalitesi transmission line'ın ama şeyi de miktarı da kapalı kutudan daha fazla üretebildiği bas miktarı. Burada başka bir konu üretilen basın kalitesi. Basın kalitesi neden daha iyi arkadaşlar? Özellikle şeyle karşılaştıralım. Çünkü kapalı kabindeki bas da belli kalitede ama ikisini ayrı öncelikle şeyle karşılaştıracağım. Bas refleksle karşılaştıracağım. Bas reflekste ne oluyor arkadaşlar? Bir port var ve bu küçük porttan, yani sonuçta baktığınızda yine öyle kabinin üzerine bağlanmış böyle bir borudan bahsediyoruz. O kocaman porta göre, tünele göre baktığınızda daha küçük, daha dar ve daha kısa bir port söz konusu. Kabinin içinde oluşan basınç oradan çıkıyor ve belli frekanslarda Helmholtz resonator deniliyor bu yapıya. Belirli frekanslar arasındaki sesler oradan çıkıyor. Belirli frekanslar oradan çıkmıyor. Bu çıkarken bas refleks portta bazı sesler oluşuyor. Port rezonansı denen bir ses oluşuyor. Aynı zamanda port, özellikle port darsa, küçük bir portsa, ince bir portsa oradaki havanın hızlı gidip gelmesinden oluşan puflama sesleri çıkmaya başlıyor bir yerden sonra. Bu puflama sesleriyle port rezonansı arkadaşlar şeyde olmuyor. Transmission line'da olmayan şeyler. Ve bunun yanında şöyle bir şey daha var. Hoparlörün şeyde bas refleks kabinlerde özellikle bu portun bir zararı oluyor basın çalışması ile ilgili. Port çalışıyor. Özellikle şey frekansında, rezonans frekansında hoparlörün çalışırken hoparlörün buradaki çalışmasını, özellikle rezonans frekansının altındaki çalışmasını çok serbest bırakıyor. Yani hoparlör normalde olması gerekenden çok daha rahat çalışmaya başlıyor ve burada bozulmalar oluşmaya başlıyor. Yani hoparlör ileri geri böyle böyle giderken rezonans frekansının altına indiğinde deli gibi hareket etmeye başlıyor. Bu da aşırı distorsiyon, aşırı bozulmalar oluşmasına sebep oluyor. Ve bas niteliğini tabii ki bozuyor. Şeye baktığımızda ise, transmission line'a baktığımızda ise burada Tünelin içinde enerji soğurulduğu için şeyde böyle bir kontrol, ne derler, hoparlör daha kontrollü çalışıyor şeyde. Rezonans frekansı ve onun altında şeyler istemsiz ve de istenmeyen fazla hareketler oluşmuyor hoparlörde. Normal çalışmasına devam ediyor. O yüzden de aynı hoparlör sürücüsü transmission line tipi bir kabinin üzerinde çalışırken daha yüksek güçlerde daha az bozulmayla çalışıyor. Bu tabi aynı zamanda sesin niteliğini de şey yapıyor. Niteliğinin de daha iyi olmasını sağlıyor. Şey bu. En önemli farklarından biri de bu. Bunun yanında şeye baktığımızda, kapalı kabinle de karşılaştırdığımızda kapalı kabindeki bir hoparlör oldukça dinamik çalışıyor. Çünkü içerisindeki şey, kabinin içerisindeki basınç hoparlörün daha kontrollü hareket etmesini sağlıyor ama birazcık da direnç oluşuyor şeyde hoparlöre karşı kabinin içerisinde. İşte bu direnç şeyde oluşmadığı için, transmission line kabinde bu direnç oluşmadığı için veya sadece havanın normal hava sütununun direncinden ibaret olduğu için şey daha rahat çalışıyor. Hoparlör daha doğrusal çalışıyor şeye göre, kapalı kabine göre. Böyle de bir avantajı oluyor. Yani bu konuda hem şeyden hem bas refleksten hem de kapalı tip kabinden daha şey. Evet, biraz önce söyledim. Burada notlarıma bakıyorum. Daha düşük bozulmalar oluyor. Ha, bu arada bir dezavantajı var. O da şeyin transmission line'ın veriminin veya hassasiyetinin biraz düşük olması şeye göre, bas refleks kabine göre. Şeyse ama bu çok fazla bir şey değil. Yani o kadar büyük bir etki şey yapmıyor. Transient response dediğimiz, yani hoparlörün dinamik çalışması ile ilgili de baktığımızda mesela şeyde özellikle bas refleks kabinde hoparlör ve port ilişkisinden dolayı, portun gecikmesinden dolayı, porttan çıkan sesin gecikmesinden dolayı ve de içerideki basınç farklılıklarından dolayı dinamiklik biraz bozuluyor. O transient response, yani sıkılığı şeyin, vurduğu basın sıkılığı şeyde bas reflekste bozuluyor. Ama şeyde kapalı kabinde daha sıkı ve daha kararlı. Fakat şeyde transmission line'da bu biraz daha o anlamda da kapalı kabinle ne yakın bir şey var. Hızlı bas tepkisi var.
Bu arada bir dezavantajı da kabin boyutlarının daha büyük olması nispeten transmission line'ın. Çünkü şeyle fizik kuralları belirliyor kabinin boyutunu. Ben diyelim ki bundan işte 40 Hz'e göre ayarlayacaksam o 40 Hz'in dalga boyu kadar bir tüneli burada yapmam gerekiyor. 30 Hz'e ineceksem daha da uzun bir tüneli yapmam gerekiyor. 20 olacaksa daha da uzun bir tünel yapmam gerekiyor. Ama şeyde bas refleks veya işte ne derler, pasif radyatör gibi bir kabin kullansanız belki de bunun yarısı gibi kadar bir kabinle 40 Hz'i çıkartabilirsiniz. Hani nitelik farklı oluyor ama o sesi oradan çıkartabiliyorsunuz. Transmission line'da belli bir kabin boyutuna ulaşmanız gerekiyor. Evet, böyle genel olarak baktığımızda şey bu. Durum böyle. Ama hani bakarsak, her şeyi birlikte değerlendirdiğimizde transmission line kabini daha doğal ve kulağa daha doğru gelen bir ses üretiyor. Bu bütün hepsiyle birleştiğimizde. Çünkü kabinin içinde sıkışmalar, büzüşmeler falan olmuyor. Port sesleri olmuyor. Bu gibi sıkıntılar olmadığı için de hoparlör daha rahat çalışıyor. Kabin rezonansları da aslında biraz daha az oluyor. Çünkü kabinin içinde büyük basınçlar oluşmadığı için kabinin panelleri de daha az rezonansa geçiyorlar gibi birçok avantajı var. Biraz önce söylediğim dezavantajların yanında. Peki, oh çok konuştum ya. <laughs> Peki burada şimdi ben ne yapmaya çalışıyorum? Burada daha önce işte iki yollu modeller yaptım. Bir küçük Parvus dediğim bir model var. Bir de onun daha büyüğü olan Breve dediğim model var. Burada hedeflediğim şey şuydu. Öncelikle bu büyük model için hedeflediğim şey arkadaşlar, taşınabilir, kucağıma alıp taşıyabileceğim, taşınabilirliğin sınırlarında ama ses niteliği olarak bu kabin mesela 30 küsür hertzlere kadar oda içindeki tepkisi var. Subwoofer ihtiyacı hissetmeden normal müzik dinlemelerinde bizi tatmin edecek bir ses elde etmeye çalışıyordum. Bunu da mümkün olduğunca kabin boyutunu çok büyütmeden ama nitelikli yapmaya çalışıyordum. Onun için üzerinde çalıştığım model buydu. Yani bu 30'a kadar, 30 civarında, 30-35'e kadar odada duyulabildiği için bu hoparlör Sizin tek kabininiz çok büyük olmayan, yani bir diyelim ki şu kabinle, bu benim Model R ile aslında benzer şeyde bas cevabını sağlayabilecek kadar, yani tam o kadar olmasa bile ona çok yakın bir bas seviyesini sağlayabiliyor bu kabin. Dolayısıyla böyle bir amacım vardı. Yani çok büyük olmayan ama tüm sesleri üreten bir kabin olsun. Bir de onun küçük boyu vardı. O küçük olan da daha taşınabilir ama oldukça iyi bas cevabı olan çok dinamik bir hoparlör olsun istemiştim. O yüzden yaptım bunları. Bunun yanında işte bunun iki yollusu var. Küçüğün de iki yollusu var. Bu da gördüğünüz gibi aslında en son yaptığım ki bu kabin aslında bu hoparlörün kabini değil. Bu kabin daha önce dual konsantrik dediğimiz şey SB Acoustics'in bir çift yollu bir hoparlörünü kullanıyordu. Ama ben bu sürücüyü denemek için bu kabinin üzerine yerleştirdim ve oldukça iyi sonuç aldım. Bu da bir full range sürücü. Yani bu 38 Hz'den 21-22 kHz'e kadar üretebilen bir hoparlör. Burada da amaç şu. Diğer iki yollular tabii farklı ama bu burada crossover yok bu kabinin içinde. Sadece amfiden gelen kabloyu bağlıyorsunuz, bu hoparlöre kadar geliyor. Dolayısıyla çok temiz, bozulmalardan, faz farklılıklarından arınmış bir şeyi, ses kaynağını, tek kaynak olarak oluşan bir ses kaynağını aynı zamanda transmission line yapısının içinde değerlendirip hem bas tarafta hem de işte mid tiz tarafta oldukça kulağa doğal gelen ve dinlediğinizde seslerin yerini çok iyi şey yapabildiğiniz, tespit edebildiğiniz bir kabin olsun istemiştim. O yüzden bunu gerçekleştirdim. Ve iyi oldu. Şimdi bunu tabii bunu denemek için bunun üzerine koydum ama kendi kabini de buna yakın bir kabin olacak. Onun üzerinde de çalışacağız, devam edeceğiz. İşte bir arada belki kabinleri sizlerle buluşturmak istediğim organizasyonlar yapma çalışması peşindeyim. <laughs> Bakalım inşallah öyle bir şeyler de olacaktır. Evet, bu konuda aklıma gelenler bunlar. Sizin sorularınız olursa, yorumlarınız olursa iletirseniz sevinirim. Yorumlara yazarsanız. Bu arada işte klasik beğenmeyi unutmayın. <laughs> Aynı zamanda üye değilseniz üye olursanız da iyi olur eğer videolarımı izlemek istiyorsanız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sevgiler.